Raporu aldık. 3 kişilik bir heyetten çok detaylı ve çok düzgün bir rapor oldu. Bugün PDF'i elime geldi. Islak imzalı halini bekliyorum. Bu raporun içeriğine göre sonuç kısmında şöyle diyor. Bütün alternatifleri hayatına son vermede dahil olmak üzere hem fiziki hem biyolojik incelemeyle, DNA incelemesiyle hem de adli tıp yönünden incelemelerle son derece dikkatlice değerlendirmiş sayın bilirkişiler. Sonuç kısmında kanaat olarak bilirkişiler kanaat bildirir arkadaşlar. Bu kati olarak böyledir diyebilecek tek makam hakimliktir. Yargılama yapacak hakimliktir. Kanaat olarak itme veya atılma ivmesi olduğu tespit edilmiştir diyor. Bunu şöyle düşünün. Dosyada savcılık makamı tarafından aldırılmış Ankara'da Ankara Kriminal'in verdiği bir rapor var biliyorsunuz. İtme ile uyumludur diye. Karşı taraf bir rapor getirdi. Belgeler eksik, atma mı itme mi belli değil dedi. Etti 1-1.
Hı hı.
Bizim koyacağımız uzman raporu da 2-1 olacak. Savcının aldırdığı raporla çelişen bir rapor varsa esas olan savcılığın bir ek rapora göndermesidir. Şimdi bizim verdiğimiz rapor ana raporu desteklerse 2-1 olacak. Bir kez daha ek rapora gittiğinde gelenle 3-1 olacak.
Evet.
Yani itme ya da atma kısmı kesinleşecek. Hal böyle olunca artık biz şun atma kısmında da itiraf geldiği için kazara çarptım da düştü kısmını geçtik. Bu işin bir kaza olmadığı, Güllü Hanım'ın kendi hayatına kendisinin son vermediği netleşmiş vaziyette. Şimdi ne kaldı? Sebepler kaldı. Bugün sebeplerde en ilgimi çeken şeye gelelim mi?
Tabii, buyurun. Sonra sorulardan da alacağım.
Nur Viral'e çıktım, konuştum, bitti. Ayrıldım ben yayından. Yayın izlemeye devam ettim. Sayın Şahin Özer bağlandı. Bence çok vurucu bir röportaj yaptılar. Çok vurucu beyanlarda bulundu.
Kayıtlar.
Ben dedi baştan hiç inanmamıştım dedi. Anlattı. İzleyenler izlemiştir. Dedi ki film hakları. Sonra dedi ki telifler. Sonra dedi ki yorumcu hakkı. Dedi ki biz bunların tamamı ile ilgili Tuğyan'ın tutuklanmasından sonra, çünkü yasal mirasçılarına verelim diyorduk biz bunu.
Hı hı.
3 aydan 3 aya diyorduk. Biz onlarla ilgili bir Yayıncılar Birliği mi, tam ismini bilmiyorum, lütfen beni bağışlasınlar. Zannediyorum bununla ilgili bir şey var. Sendika gibi, birlik gibi bir şey var. Bu şeyleri, telifleri falan.
İsmi şey, müzikle neydi ismi? Hatırlayınca söyleyeceğim ben. Siz devam edin. Onlar telif haklarını saklayalım.
Yani evet. Evet, telif haklarını falan.
Varisine kalsın.
Evet, bunlarla ilgili bir karar alıyorlar kendi şeylerinde, birliklerinde ve diyorlar ki Güllü'nün ne şekilde öldüğü ya da öldürüldüğü tespit edilsin. Edildikten sonra hak kazananlara ödenmek üzere bir hesapta biz bu paraları bloke edeceğiz. Yasal mirasçılarını ödeyecektik, artık ödemeyeceğiz dediler. Şimdi bu aslında bizim istediğimiz bir şeydi. Film hakları ile ilgili söylediği ilginç şeyler vardı. Oradaki geliri de bu tarafa bırakalım dedi. Hatta kendisinin bu filmi çekmesini istemiş. Klip çekmesini istemiş. 10 tane yeni şarkı yapmış.
Kaset. Nerede o şarkılar? Çalınmış.
Öldüğünün ertesi günü şarkıları çalınmış, yapay zeka ile okutulacağı söylenmiş. Biz ne duymuştuk? Bir kişi menajerliğini yapayım sana, işte kaset yapalım, annelerinin şarkılarını sesini ona çek, çok benziyor, sen oku demişti. Şimdi o şarkılar nerede? Onu aramak lazım. Değil mi?
Ha, ses kayıtlarına çıkan SS var. Onun ses kayıtlarına çıkan şey diyorsunuz galiba.
Bağlıyorum sadece konuyu birbirine. Şimdi hal böyle olunca
Hocam orada şöyle bir şey var. Güllü'nün şimdi bu hatta Eylül şarkısı çıktıktan sonra biz bu ilk günü Kral FM'e de bağlanmıştık. Hatta oradaki radyoculara şarkıları dinletmiş. Afrikalı Ali'yi yayınımıza almıştık. Ali abi demişti ki bak Ali, ilk senin yine Kral FM'e geleceğim. Şarkıları beğendin mi? Alt şeyleri hazır. Sadece bir okumalarında bir eksiklikler varmış. Onlar da tamamlansın deyip Güllü hepsini okuduğunu söylemiş. O zaman içeriden biriyle birileri mi anlaştı da bu kayıtları kim çaldı? Yani Güllü hazır olduğunu söylüyor.
Sayın Özel'in söylediğine göre aranjörü aldı ve gitti dedi.
Radyoda O zaman bu da suç.
Aranjör almış gitmiş.
Kimle anlaştı aranjörü? Kimle konuştu? O zaman hocam çok planlı bir eylem gibi geliyor bu bana. Yani yapılan çok tasarlanmış.
Tabii bu böyle ya, kadıncağız daha toprağa girmeden bir grup şarkılarını alıyor gidiyor. Toprağa giriyor birkaç gün sonra yapmadım yapmadım diyecekleri bir şey yok. Yer altında yılan oynamış, yer üstünde sesi duyulmuş. Film hakları ile ilgili görüşmeler yaptığı meydana çıkıyor.
Hocam yazmış. Aydınlandım, emeğinize sağlık. Bir tanesiniz bu.
Ay canım hocam. Yani film hakları ile ilgili bir takım görüşmeler yapıldı. Hem de çok ciddi paralardan söz ediliyor. Bunu Şahin Özer söylüyorsa, Şahin Özer bu piyasanın kralıdır, prensidir. O nedenle o söylüyorsa doğrudur. Bunu biz duyduğumuz yerler vardı. Ama o da söyledikten sonra diyorsunuz ki evet, yani gelen bilgiler, bize aşağı yukarı ulaşan bilgiler, tahminlerimiz doğruymuş. Şimdi hal böyle olunca bu kadıncağızın marka hakları, vefatından sonraki telifler, film hakları vesaire ömrü boyunca kazandıklarından çok daha büyük bir varlık haline geliyor. Onun üzerine sağlığında kazandıkları var, poliçe var, BES var, o var, bu var. Ciddi bir mal varlığı haline gelmiş vaziyette. Hal böyle olunca 500 lira için birbirini öldüren insanların bulunduğu bir ülkede ve üstelik son zamanlarda para istediklerinde para vermeyeceğini, çocuğun bakıcı parasının bile kendisi tarafından ödendiği konusunda şikayette bulunan, para musluklarını kesen bir anneyi sadece deve derisi cüzdan gören evlatlarınız varsa olur mu?
Maalesef.
Olabilir. İhtimal midir? Evet. Bakılmalı mıdır? Evet. Bizim görevimiz avukatlar olarak ihtimalleri ortaya koymaktır. Bu ihtimalleri yemek malzemesi gibi düşünün. En güzel yemeği pişirmeleri için bu işin aşçısı olan savcıların önüne bunu koyarsınız. Bu da var, bu da var, bu da var, bu da var. Bundan ne çıkar siz bakın dersiniz. Onlar da size yenilebilir bir yemek çıkarmaya çalışırlar. Olayı böyle düşünün. Daha kolay simüle etmiş olalım. Biz ihtimalleri getiriyoruz. Bunları delillendirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili yazışmalar için nereye yazmalısınız, nereden istemelisiniz talepte bulunuyoruz. Geri kalan kısmı savcılığın yazması, cevapları alması ile ilgili.